Merhabalar sevgili Karayel Sanat takipçileri. Ben Hakder Balaban. Yeni sezonda Kasım Uçkan'ın yazdığı, Hakder Balaban'ın yönettiği Oğluma Kız Mı Yok adlı komedi oyunumuzla İstanbul ve Türkiye'mizin her köşesinde sizlerle birlikte olacağız. Hepinizi bekliyoruz. Sevgilerimle.
Merhabalar sevgili Karayel Sanat takipçileri. Ben Tolga Öz. Yeni sezonda Kasım Uçkan'ın yazdığı, Hakder Balaban'ın yönettiği Oğluma Kız Mı Yok adlı tiyatro oyunumuzla İstanbul'da ve tüm Türkiye'de sizlerle beraber olacağız. Görüşmek dileğiyle. Sevgiyle kalın.